A T V ekranının reyting rekortmeni yapımı Bir Zamanlar Çukurova geçtiğimiz Perşembe akşamı yayınlanan son bölümüyle izleyiciyi ekrana kilitledi. Bu bölümden en heyecanlı sahneleri Dizi T V'de sizler için sıraladık. Yamanlar konağına gelen yüzük Züleyha'yı Demir Yaman'ın yaşadığı konusunda umutlandırır. Fikret, Demir'in Suriye'deki arkadaşı Şahap'ın yanında olduğunu düşündüğü için Çetin'le birlikte Lazkiye'nin yolunu tutar. Diğer tarafta Hakan Gümüşoğlu Yamanlar konağına gelir. Niyeti Çukurova'da takdir toplayacak şeyler yapıp kabul görmektir.
Çukurovalılara toplu bir sünnet yapmak istiyordum. Belediye başkanınızla da görüştüm ama o Yamanların geleneği dedi. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim bu durumu.
Yani evet, her sene biz yapıyoruz. Hatta toplu nikah da yapıyoruz ama nikahsız kimse kalmadı.
İnsanınıza ne güzel sahip çıkıyorsunuz. Ama benim de bir katkım olursa çok memnun olurum.
Yani biz zaten yapıyoruz Mehmet Bey, ama bir ihtiyacımız da yok ama.
Tabii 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 ki tabii ki yoktur. Ama hani bir katkım olursa çok memnun olurum. Hem ortak olarak bizi Çukurovalılar birlikte görür. Adnan Yaman Holding olarak da çok büyük işler yapacağız. Güveniniz için çok teşekkürler Züleyha Hanım.
Ne demek Mehmet Bey? Ortağız biz, birbirimize inanmadan, güvenmeden nasıl iş yapacağız?
Yani sonuçta Yamanların geleneğine beni ortak etmek istemeyebilirdiniz.
Maksat Çukurova'mızın iyiliği.
Konuştuğumuz gibi o zaman.
Konuştuğumuz gibi.
Sürekli Züleyha'nın etrafında dolaşan Hakan Gümüşoğlu Fikret'i sinirlendirmektedir. Telefonda Züleyha'nın evde olmadığını öğrenen Fikret'in endişesi daha da artar.
Züleyha abimin karısı. Demir bulunana kadar hem çocuklar hem Züleyha bana emanet, bana. Allah korusun Züleyha'nın başına bir şey gelse ne olacak? Ben nasıl hesap vereceğim abime? Hiç kusura bakma abi, ben Züleyha'yı koruyamadım mı diyeceğim. Olmaz.
Haklısın abi, doğru söylüyorsun.
Fikret'le Çetin Şahap'ı bulurlar ancak Demir Yaman onun yanına hiç gelmemiştir.
E sende ne var ne yok?
Ben de işte Çukurova'dayım. Çetin filan, amcamın yanındayım.
Sen oradan birini gönderecektin bana. Her şeyi ayarladım, gelmedi.
Ben de zaten bu yüzden geldim yanına. Yanına göndereceğim dediğim kişi abimdi. Yıllar sonra bulduğum abim. Demir, Demir Yaman.
Ne diyorsun?
Başına bir iş geldi. Kaçmak zorunda kaldı. Ama anlaşılan buraya da gelmemiş. Biz de haftalardır haber alamıyorduk işte. En son bir mektup geldi Suriye'den.
Burada yani.
Öyle olması lazım.
İyi mi kötü mü, sağlığı yerinde mi, kaçtı mı, bir yerde tutsak mı, saklanıyor mu hiçbir şey bilmiyoruz Şahap. Yardımına ihtiyacım var kardeşim.
Yamanlar konağındaki toplu sünnet töreninin vakti gelir. Hazırlıklar tamamlanır. Hakan Gümüşoğlu da Çukurova sevdalısı bir Adanalı olarak rolüne hazırdır.
Ee, ben huzurlarınızda Mehmet Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Mehmet Bey bizim şirketimizin yeni ortağı. Ee, Çukurova'mıza faydalı olmak istediğini söyledi. Ve biz de Yamanların bu geleneksel törenini bu sene Mehmet Bey'le birlikte yaptık. Buyurun Mehmet Bey.
Aslında söylemek istediğim her şeyi Züleyha Hanım dile getirdi. Biliyorsunuz ben Çukurovalı değilim. Ama en büyük hayalim Çukurova'ya ve Çukurovalılara hizmet vermek ve buraya yatırımlar yapmak. Şimdi de sizlerin sayesinde Çukurova'ya bir takım yatırımlar yapıyorum. Ama sizlerin huzurunda hepinize söz veriyorum ki hem Çukurova'ya hem de Çukurovalılara en iyi şekilde hizmet vereceğim.
Araştırma yapan Şahap, Demir Yaman'ın Suriye'de olmadığını öğrenir. Fikret'le Çetin, Demir'den gelen postanın pulunu Şahap'a gösterirler.
Sizi fena tezgaha getirmişler Fikret.
Ne tezgahı ya?
Ne demek tezgah ne demek?
Şu pulu görüyor musun?
Evet.
Koleksiyon pulu bu. Hatıra için yapılan pullardı. Posta gitmez bununla.
Ne demek gitmez?
Basmaya gitmez işte. altı yedi sene önce Suriye Milli Takımı Hatay'da birinci oldu. Şampiyonluk hatırası yapılan pul bu. Kartpostal bile gitmez bununla.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya abi bu paket bize nasıl geldi o zaman?
Nasıl geldiğini bilmem ama Suriye'den postaya verilmemiş. Size oyun oynuyorlar. Size çok fena oyun oynuyorlar Fikret. Hem de çok fena bir oyun. Haberiniz olsun.
Ali Rahmet Fekeli, Mehmet Kara'nın Isparta'da değil, yıllardır Beyrut'ta yaşadığını öğrenince kuşkulanıp işin peşine düşer. Karaların gül tesisine giden Ali Rahmet Fekeli fotoğrafını gösterdiği kişinin kim olduğunu duyduğundaysa büyük bir şok yaşayacaktır.
Bu bey Mehmet Kara'yı soruyor. Çukurova'da olabilir mi diyor.
Mehmet'in Çukurova'yla bir alakası yok ki beyim. Beyrut'ta o.
Beyrut mu?
He, çok oldu gideli. on beş sene aşağı yukarı. Belki daha fazla.
Peki kardeşim sen emin misin? Sen Mehmet Kara'yı tanıyor musun?
Tanımaz olur muyum beyim? Aynı mahallede büyüdük. Beyim, sen Mehmet'i niye arıyorsun? Çukurova nereden çıktı?
Bak. Burada gazetede de yazıyor. Ispartalı Mehmet Kara. O değil mi?
Bu Mehmet Kara değil ki.
Değil mi? Kim bu peki?
Hakan Bey bu.
Hakan.
Hakan Gümüşoğlu.